Her gün değişen etiketleri gündeme getiriyoruz. Konunun detaylarını Ziraat Odası Başkanı Ömer Demir'le konuşacağız. Ömer Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi dediğimiz gibi fırsatçılığı hep konuşuyoruz. Normal piyasa koşullarına göre kabul edilmeyecek derecede yüksek fiyatlarla satış yapan dükkanlar var. Buna istinaden Cumhurbaşkanı Erdoğan 85 milyon vatandaşa bir çağrıda bulunarak fahiş fiyat uygulayan markaları boykot edin dedi. Siz Ziraat Odası olarak bu çağrıyı destekler misiniz? Fırsatçılık noktasını nasıl değerlendirirsiniz?
Kesinlikle Sayın Cumhurbaşkanımızın bu söylemini çok önemsiyoruz, destekliyoruz. Her platformda arkadaşlarımıza anlatıyoruz. Tüketicilere bu vurguncuların, bu 5 liraya alıp 50 liraya satanların ürünlerini almayın diye bizler de ifade ediyoruz. Maaş zammını daha almadan ertesi gün bu fırsatçılar devreye giriyor. Bizim alacağımız yeni fiyat zammın adeta altını oyuyorlar. Onu bizden daha zammı almadan onlar almaya başlıyorlar. Bu böyle devamlı devam ediyor birkaç senedir. Hatırlarsınız Sayın Cumhurbaşkanımız KDV ile ilgili ciddi bir indirim yapmıştı. Biz indiriyoruz. Siz de vatandaşımızın alım gücünü kolaylaştırmak için biraz indirim yapın dediler. Maalesef bu kötü niyetliler onları da fırsata çevirdiler. Önce fiyatları şişirdiler. Ardından da indirdik diye fiyatlarda indirim yaptık diye piyasaya algı yaptılar. Bu fırsatçılar her zaman var. Şimdi son zamanlarda dünyada bu tür olumsuzluklardan dolayı savaş, pandemi, kuraklık, gıda bir numaraya geldi. Dünyada gelecek 10 yılda gıda savaşları başlayacak. Niye? Topraklar azalıyor. Bizim ülkemizin toprakları kıymetli ve her şeye rağmen üreten bir köylü çiftçi ailemiz var. Ben bir çiftçiyim, ben bir köylüyüm. Şimdi bizim üretmekle ilgili, topraklarla ilgili bir sıkıntımız da yok. Ama bizim 5 liraya zor şartlarda ürettiğimiz portakalı size 50 liraya satıyorlar. Üret sofradan tarlaya yeni bir planlamaya ihtiyacımız var. Elbette fiyatlarla ilgili boykot yapacağız. Yüksek fiyat vurgun vurmaya çalışanların ürünlerini almayacağız. Ne yapacağız? Her birimiz ayrı müfettiş olarak, müfettiş gibi, ilgili gibi şikayet edeceğiz bunları. Çünkü şu anda son zamanlarda artarak Ticaret Bakanlığımız çok ciddi operasyonlar yapıyorlar. Sayın Cumhurbaşkanımızdan kısa bir süre önce ben kendim görüştüm. Şurası çok önemli, beni çok ciddi manada etkiledi. Çiftçinin 1 lira dahi zarar etmesine tahammülümüz yok dedi. 5-6 arkadaş bir aradaydık. Dolayısıyla böyle çiftçiye değer veren bir Cumhurbaşkanımız Bizim için bir şans ama bu işi sadece Cumhurbaşkanı ile beraber tek başına bitirme şansımız yok. Topyekün. Sadece devletten de beklemek doğru değil. Bu tarımın paydaşlarını yeniden gözden geçirip tarımı bütün alanlarıyla birlikte yeniden yapılandırmak zorundayız.